Sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar, Haziran iki bin yirmi beş ile Haziran iki bin yirmi altı arasında Jüpiter sizleri ev, aile, yuva ve köklerinizle ilgili destekler sunuyor. Bu bir yıllık süreç içerisinde eğer herhangi bir ev alımınız, bunun içerisinde arsa, arazi yani gayrimenkulle ilgili bir alımlarınız ya da bir satımlarınız varsa bunlarla ilgili çok güzel gelişmeler aslında sizleri bekliyor. Aynı zamanda tabii ki aile konularınızla ilgili de genişleyebileceğiniz, belki ailenizin genişleyebileceği bir ebeveynseniz, özellikle anne ya da babaysa yine hayatınıza çocuklarla ilgili e, güzel gelişmeler de burada size sağlayacaktır. Aynı zamanda ev içerisinde bazı düzenlemeleriniz vardır, bazı tadilatlarınız vardır. Yer değişmek, taşınmak gibi durumlarınız da söz konusuysa yine bu alanlarda Jüpiter sizleri destekliyorlar. Tabii ki burada e, köklerinizle ilgili, belki de baba ile ilgili de güzel gelişmeleriniz de yaşanabilir sizlerin hayatlarında. Ee, onun için Jüpiter'in bu destekleyici açısıyla birlikte sizlere kolaylıkla, sağlıkla gelmesini diliyorum sevgili koçlar.